Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni bir ürünün daha tanıtımını yapmaya çalışacağım. Magneto S T S olarak sizden ricamız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşmak bizlere destek vermenizdir. Bu tanıtımını yapacağım yaka mikrofonu. Arkadaşlar, özellikle sosyal medya için, video çeken arkadaşlar için ve YouTuber arkadaşlar için tavsiye edebileceğim bir yaka mikrofonu. Boya M bir mini yaka mikrofonu. Paket açılışını yapalım. Arkadaşlar, bu ürünü ben Türkiye'den aldım. Çünkü araştırma yaptık. AliExpress'teki, Çin'deki fiyatları daha pahalı. Onun için Türkiye'den aldım. Paketimizi açalım. Güzelce paketlemişler. Markası Boya. B Y M bir. Paket açılışını yapalım. Ayrıntılı özelliklerini gösteren listeyi videonun sonunda sunmaya çalışacağım. Özellikleri bu listedeki gibi. Bir adet kullanma kılavuzu var. B Y M bir. Bir adet çantasını bırakmışlar arkadaşlar. Bir adet deri çantası. Taşıma çantası. Mikrofonumuzun kendisi bu şekilde. Kablosu bayağı uzun arkadaşlar. Sarılı bir şekilde bayağı uzun bir kablosu var.
Bir adet kulaklığın süngeri. Yaka için mandal arkadaşlar. Bunun takılması bu şekilde. Bir adet büyük jakı arkadaşlar. Bu şekilde bir adet büyük jakı var. Bir adet de pili var arkadaşlar. Pili, pili burasına takılıyor herhalde. Tamam, burasına herhalde. Evet, pil haznesi burada. Bunu bu şekilde artı yeri üste gelecek şekilde takıyoruz. Evet, bu şekilde taktık. Aynı zamanda buradan da tutturma yeri var. Burada açma kapama tuşu var arkadaşlar. Yeşil açık, kırmızı kapalı. Telefon üstünde ve bilgisayar üstünde ses denemelerini sizlere sunmaya çalışacağım. Mikrofonumuz bu şekilde. Mikrofonun cep telefonu üzerindeki ses denemesini yapıyorum. bir iki üç dört ses denemesi. Arkadaşlar bu şekilde yakanıza takabiliyorsunuz. bir iki üç dört ses denemesi, bir iki üç dört ses denemesi, Boya M bir mini mikrofon ses denemesi. Şu anda telefonun mikrofonla test ettim ve mikrofonun mikrofonun bağlantısını telefondan çıkartıyorum. Ve şu anda mikrofonsuz. bir iki üç dört ses denemesi, bir iki üç dört ses denemesi, Boya M bir mikrofon ses denemesi. Kapatıp test ediyorum.
Mikrofonu bilgisayar üzerinde test ediyorum. bir iki üç dört ses denemesi, bir iki üç dört ses denemesi. Aynı zamanda videonun altına da bu mikrofona çekilmiş bir videoyu bırakmaya çalışacağım. Magneto A P K olarak sizden ricamız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bizlere destek vermenizdir. İyi günler dileriz.